Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyümüzün bahçesinde olan taş fırında ekmek yapacağız. Bu yüzden e, fırın için odun hazırlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi demir parçasıyla topuzla vurarak odunları parçalayacağız. Buna kama diyoruz arkadaşlar biz. Şu şekilde yaparken çatlaklara gelmesine dikkat edelim. Eğer çatlaklara gelmezse odunu parçalamak biraz zor olabilir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar odunumuzu parçaladık. Aynı işlemi tekrar yapacağız arkadaşlar. Odunları inceltene kadar. Daha sonra balta vasıtasıyla bunları inceltip fırına hazır vaziyete getireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi odunları baltayla kesilebilecek hale getirdik. Bunları fırına girebilecek şekilde biraz daha inceltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle parçalanabilir arkadaşlar. Bu önemli değil. İnce olması bizim için daha iyi olur. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde böyle incelte incelte odunlarımız hazır hale geliyorlar. Bu kadar inceltmemiz yeterli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde yapabiliriz bu işlemi.
Baltayla odun kesmek biraz zor arkadaşlar ve biraz tecrübe isteyen bir iş. Benim bu konuda çok tecrübem yok. Bu yüzden bazen bir kere vurduğum yere ikinci kez aynı şekilde vuramayabiliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi odunlarımızı kestik. Şimdi e, fırının önüne taşıyoruz arkadaşlar. Kış ayında olduğumuz için, havalar da soğuk olduğu için odunları biraz fazla kesmemiz gerekti. Arkadaşlar şimdi fırınımızı yakıyoruz. Bu şekilde fırın içinde ilk başta diziyoruz, güzel bir düzen oluşturuyoruz. Daha sonra yaktığımız çıraları, kaplamaları kürek vasıtasıyla fırının içine koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonradan da üstüne odun ilavesi yapıyoruz. Fırınımız biraz eskidi arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş yıllık bir fırın. Arada bir böyle fırınları tadilat yapmamız gerekiyor. Yoksa zamanla e, içindeki tuğlalar vesaire içinde göçük oluşturabiliyor. Bizim fırınımız da hafiften o şekilde oldu. İlerleyen zamanlarda bir tadilat yaptırmamız gerekiyor. Fındıklar da tam uyanmaya başlamıştı. Bu karın yağması gerçekten iyi oldu çünkü havalar oldukça sıcak gidiyordu ve e, bir anda hava soğuduğu zaman dona maruz kalabilir ve ürünlerimiz yanabilirler. Bu yüzden havalar iyice yükselmeden, sıcaklar yükselmeden havanın soğuması iyi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi odunlar komple köz olmuş durumda. Şimdi bu, bu közleri fırının önüne çıkartacağız ve bu sayede de ekmekler güzel bir şekilde pişmiş olacaklar. Görmüş olduğunuz gibi bir bez parçasıyla eski kullanılmamış giysilerden yapılan bir süpürge vasıtasıyla közleri çekiyoruz. Babaannem de burada ekmeklerin üzerine undan yapılmış bizim çiriş dediğimiz sıvıyı sürüyor. Bu ekmeklerin daha güzel şekilde kızarmasını sağlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Normalde çörek otu ve susam da koyuyorduk. Bu sefer çörek otu ve susam koymayacağız. Sadece sade bir şekilde kızartacağız. Şu şekilde kalıplar kullanıyoruz arkadaşlar biz. Bu kalıpların altlarını ilk başta yağlıyoruz. Hafif bir tereyağıyla. Hem daha güzel lezzetli oluyor. Közde nar gibi kızarmış arkadaşlar. Derecemiz yok ama muhtemelen fırının sıcaklığı şu anda iki yüz elli üç yüz derece vardır. Çünkü içeride içeride e, bayağı bir odun yandı ve fırının içerisi bayağı bir sıcak arkadaşlar. Ekmekleri bir buçuk saat pişiriyoruz. Bir buçuk saatte nar gibi oluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Köy ekmeğinin tadı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar süpürgemizi ısladık şimdi. Tekrardan fırının içindeki közleri almaya devam ediyoruz. Eğer süpürgeyi ıslamazsak yanabilir arkadaşlar. Çünkü oldukça yüksek bir ateşe maruz kalıyor, köze maruz kalıyor. Bu yüzden buna dikkat edelim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi fırının ön kısmına közleri yığıyoruz. Normalde kapak kapatıyorduk önceden ama kapak kapattığımız zaman pişmesi güzel olmuyor ve ekmekleri bazen yakabiliyor. Bu yüzden sadece Kapının önünde bırakıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekmekleri atmaya başladık. Bu şekilde kürekle. Bu şekilde közün önüne bir saç koyuyoruz ve bu sayede de daha rahat ekmekleri atabiliyoruz arkadaşlar. Hepsi düzenli şekilde koyuluyor arkadaşlar. Hepsinin yeri böyle rastgele atma yapamıyoruz. Hepsini bir düzenli bir şekilde koymamız gerekiyor. Arkadaşlar biz böyle genelde ekmeğimizi kendimiz yaparız. Ee, bu bütün köylerde böyledir genelde. Bizim köy halkında böyle. Herkesin evinin önünde bir fırın vardır. Herkes bu fırında kendi ekmeğini pişirir ve kendi ekmeğini yer arkadaşlar. Hazır alma işi pek yoktur bizim köyde. Genelde sebzeler vesaire de hepsi kendi bahçemizden, kendi yetiştirdiğimiz ürünler. Lahana yaprağında pişirenler de var. Ama genelde herkes bu şekilde kalıpları kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ekmeklerimizi çıkartmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde fırının önüne ateş yaktık. Hafiften bir çıra yaktık. Fırını daha iyi bir şekilde görebilmemiz için. Ekmekleri çıkartmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ekmeklerin altı bu şekilde güzelce kızarıyor. Üstü de bu şekilde. Biz bunları çıkarttıktan sonra arkadaşlar bir bezin içine sarıyoruz. Bezin içerisinde bir gün boyunca dinlendiriyoruz. Bu sayede ekmekler içini çekmiş oluyor ve yumuşaklığını, tazeliğini üç dört gün boyunca korumuş oluyor. Tüketim açısından da gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ekmekleri dinlendiriyoruz.
Umarım canınız çekmemiştir. Çünkü gerçekten çok güzel görünüyorlar ve çıtır çıtır çok güzeller arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik bugün. E, fırınımıza ekmek attık. Köy ekmeği yaptık taş fırında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Video hakkındaki düşünce ve görüşlerinizi yorum kısmına belirterek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.